Vatan bölünmez! Şehitler ölmez! Vatan bölünmez! Şehitler ölmez! Vatan bölünmez! Şehitler ölmez! Vatan bölünmez! Şehitler ölmez! Vatan bölünmez!
Yere kaybolma.
117.
Hani kamera.
Bismillah. Bismillah. Allahu Ekber. Allah. Bismillah. Allahu Ekber.
Al bayrağı.
عليك يا رسول الله.
بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة.
5. Yılını idrak ettiğimiz 15 Temmuz Demokrasi ve Milli Birlik Günü vesilesiyle sizleri en kalbi duygularımla selamlıyorum. 15 Temmuz gecesi FETÖ'cü alçaklar karşısında kanlarıyla destan yazan kardeşlerimize Allah'tan rahmet diliyor, gazilerimize ülkemiz ve milletimiz için gösterdikleri cesaret ve fedakarlıklarından dolayı şükranlarımızı sunuyoruz. Allah hepsine hayırlı, huzurlu, uzun ömürler nasip eylesin. Bir taraftan 251 vatandaşımızı bir gecede kaybetmenin hüznünü tekrar yaşarken, diğer taraftan dünyada eşine rastlanmayan bir direnişe imza atmanın onurunu yaşıyoruz. Hiçbir zafer altın tepside sunulmaz. Bedel ödemeden hiçbir başarı elde edilemez. Tarihimiz boyunca kazandığımız her zaferin ardında azim, cesaret ve kararlılık vardır. 15 Temmuz zaferi tanklara ve uçaklara meydan okuyan şehit ve gazilerimizin onurudur. Bu zafer bu topraklarda Çanakkale ruhunun hala taze olduğunun en somut göstergesidir.
FETÖ'nün yaptıkları karşısında milletimiz canından, canından daha çok sevdiği çocuklarından vazgeçmiş ama vatanına el sürdürmemiştir. Bir asır önce ya istiklal ya ölüm parolasıyla Kurtuluş Savaşı'nı zaferle taçlandıran bu millet 15 Temmuz'da gün vatana sahip çıkma günüdür diyerek vatana sahip çıkmış, ülkemizin dört bir yanında hainlerin kullandığı uçaklarımıza, tanklarımıza, silahlarımıza gözünü kırpmadan vatan için göğsünü siper etmiştir. 15 Temmuz tüm Türkiye'nin, milletimizin tüm fertlerinin zaferidir. 15 Temmuz bizimle beraber dünyadaki tüm mazlumların zaferidir. 15 Temmuz bize göstermiştir ki İstiklal Harbi nasıl yeni bir dönemi başlatmışsa 15 Temmuz'da yeni kapılar aralamıştır. Bağımsızlığımızı korumanın yanında milletimizin birlik ve beraberliğini pekiştirmesinin de dönüm noktası olmuştur. 15 Temmuz bizlere kimin ülkemizin kara gün dostu olduğunu, kimin iyi gün dostu olduğunu da çok net ortaya koymuştur. 15 Temmuz tarihe bir kayıttır. Unutmayacak, unutturmayacağız. O dönemde şahit olduğumuz riyakarlıkları da not ettik. O gece bizim için dua edenleri de, FETÖ için destek olanları da, cuntacıların yanında yer alanları da bu millet asla unutmayacaktır. 15 Temmuz bize şunu gösterdi. Bu millet söz konusu vatan olduğunda her türlü farklılıklarını bir kenara bırakan, aynı safta buluşan necip bir millettir. Bu millet cesur bir millettir. Bu millet kahraman bir millettir. Rabbim bu birliğimizi, kardeşliğimizi daim eylesin. Rabbim vatanımızı her türlü saldırıdan, her türlü ihanetten korusun. Rabbim 15 Temmuz benzeri travmaları bu millete bir daha yaşatmasın. Bu vesileyle bugüne kadar bu vatan için, bayrak için can vermiş aziz şehitlerimizi minnetle ve rahmetle anıyor. Gazilerimize de şükranlarımızı sunuyoruz. Allah ülkemizin ve milletimizin yar ve yardımcısı olsun.
Girer gibi toprağa düşen 251 şehidimize Allah'tan rahmet dileyerek başlamak istiyorum.
Her birinin hikayesi ayrı bir destan olan şehitlerimiz, gömelim gel seni tarihe desek sığmayacak kahramanlıklarıyla bu millete kefen biçenlere hak ettikleri dersi vermişlerdir. Peygamberlikten sonraki en şerefli makama, Rabbimizin katında en yüksek mertebeye ulaşan şehitlerimize vefa borcumuzu geride bıraktıkları emanetlerine sahip çıkarak ödemenin gayreti içindeyiz. Sancağı altında bizleri haşr eylesin. Mustafa kardeşimize aynı şekilde rahmetiyle tecelli eylesin. Daha fazla konuşamayacağım. Milletimizin başı sağ olsun.
Çünkü katillik ruhu sinmiş. Hepsi yani bakışları değişmiş, duyguları değişmiş, merhamet yoksunu olmuş. Ki aciz, küçük insanlar.
İşte bu görüntü bir avuçtan sessizlikle kahramanların yazacağı destansı bir geceye tanıklık ederken bekledi.